Raporu.
Rapor sıfır yedi sıfır altı iki bin on iki tarihinde İl Genel Meclisi Başkanlığı'ndan Engelliler Koordinasyon Komisyonu'na havale edilen ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun sıfır sekiz sıfır üç iki bin on iki tarihinde kabul edildiği ilgili kanundan sonra kadın sığınma evleri açılması için yirmi sekiz sıfır üç iki bin on iki tarihinde Kadın Konuk Evleri Yönetmeliği'nin yayınlandığı, kadın sığınma evlerinin amacı şiddete maruz kalmış ya da risk altında kalan olan kadınlara ve çocuklarına şiddetten, şiddetten arınmış ve insan onuruna yakışır koşullarda geçici olarak sığınma hizmeti sunduğu, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın da bu konu üzerinde durmakta olduğunu ve her şehirde kadın konuk evi olması gerektiği, kadına yönelik şiddeti önleme konusunda her ilden en az bir konuk evi açmayı hedeflediklerini, ayrıca Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sıfır yedi sıfır beş iki bin on iki tarihli genelgesinin yirmi maddesine göre Çocuk Korunma İlk Müdahale ve Değerlendirme Birimi olarak adı değiştirilen İlk Adım İstasyonu'nun da ilimizde bulunmadığı, bunun için yönetmeliğe uygun sığınma evi şartlarını taşıyan, içinde uzman kişilerin hizmet vereceği tesisin oluşturulmasının zorunluluk haline geldiği, ilimizde ilk adım istasyonu olarak Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon Merkezi'nin kullanıldığı, aile içi şiddete uğramış kadınların ilgili kurumların yönlendirmesiyle bu özel insanların kaldığı kamu kurumunda misafir edildiği, ancak bu kurumun uzmanlık alanı dışında farklı bir konuda hizmet vermeye çalıştığı, bu durumun hem kurumun özel insanları hem de misafir edilen kadınlar için sorun ve risk teşkil edebileceği, sonuç olarak kurum içinde kurum, kurum olmayacağının da bilinen bir gerçek olduğu, konu hakkında bilgi almak ve çözüm bulunabilmesi hususunda Komisyonumuz Engelsiz Yaşam Derneği Başkanı Berrin Hanım ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mustafa Tosun Bey'den aldığı bilgiler doğrultusunda kadın sığınma evleri için sıfır yedi sıfır beş iki bin on iki tarihli genelge ile Türkiye'de altı ilde pilot uygulama yapılacak, iki yıl içinde ülke genelinde yaygınlaştırılacaktır. Kadın sığınma evleri kimse tarafından bilinmeyen yerlerde, şehir dışında olmalı, sığınma evinde kalan kişilerle ilgili dışarıya bilgi verilmemelidir. Komisyonumuz bu kadar, bu kadar hassas bir konuyu inceledi ve neticede Sinop Atatürk Devlet Hastanesi karşısında Ayancık yolu üzerinde Sinop İl Özelliğine ait binanın kadın sığınma evi olarak değerlendirilmesini uygun görmüştür. Takdir Yüce Meclisi'ndir.
Arkadaşlar, komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Yok. Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.